It was a man kidnapped me and he had a knife. Oh no, here he comes. I gotta go.
Katie.
Bu hikaye 1982'de 30 Aralık'ta Noel ile Yeni Yıl arifesi arasında Long Island Mastic Beach kasabasında Katie Beers adında küçük bir kızın doğmasıyla başladı. Katie Beers annesi tarafından terk edildi. Vaftiz annesi ve cinsel açıdan sapkın kocası tarafından köle olarak kullanıldı ve sonunda kaçırılıp bir yeraltı zindanında mahsur kaldı. 3 hafta boyunca Long Island polisi 10 yaşındaki çocuğu bulmak için şüpheli olan bu karakterleri derinlemesine araştırdı. Ama onları şaşırtacak şekilde o hayatta kaldı. Kendini nasıl kurtaracağını biliyordu. Fikirlerini değiştirmesi için elinden gelen her stratejiyi denedi ve sonunda galip geldi. 10 yaşındaki bu küçük kız annesi onu terk ettiğinden beri kül kedisi gibi bir yaşam sürüyordu. Vaftiz annesi Linda ve kocası Sal tarafından sahiplenilmişti. Ancak onu köle gibi kullanıyorlardı. Onların çamaşırlarını yıkıyor, banyolarını temizliyor, akşam yemeklerini pişiriyordu. Linda'ya yaptığı hizmet onu en az korkutan şeydi. Çünkü o evdeki gerçek canavar amcasından başkası değildi. 2 yaşından beri amcası tarafından istismara uğruyordu. 7 yaşına geldiğinde Katie'nin canı bu duruma fazlasıyla sıkılmaya başlamıştı. Vaftiz annesine kocası hakkındaki gerçeği anlatmaya çalıştı ama tepkisi bu durumu daha da kötüleştirdi. Çünkü onun yalancı olduğunu düşünüyordu ve bu yüzden onun toplum içine karışmasını istemiyordu. Katie'nin okula gitmesine izin vermediler. Tamamen hayattan izole edilmiş şekilde büyüdü. Tek arkadaşı tipik bir aile dostu olan John Esposito'ydu. Onunla ilişkileri özeldi. Gerçekten onun yaşında hiçbir arkadaşı yoktu. Çocukluğundan beri onu en çok mutlu eden şey John'la tanışmasıydı. John'la vakit geçirirken onu sevdiğini söylerdi ve o her zaman Katie'nin sırdaşı olmuştu. Yaşadığı tüm tacizlerin ortasında güveneceği tek kişi oydu. Katie'nin hayatı 10. doğum gününe 2 gün kala daha da kötü bir hal almak üzereydi. Katie'yi John'la kaldığı o gün kaçırdılar. Birlikte Spaceplex'a gitmişlerdi. Long Island'daki en sevdiği yerdi burası. Orada sadece Big John'la olacaklardı. John'a yerel çocuklar tarafından Büyük John lakabı takılmıştı. Çünkü o Big Brother, Big Sister programının tanınmış bir üyesiydi. Ne zaman Spaceplex'a gitse mutlu oluyordu. Her yerde çocukların koşmasının ve birçok yaşıtının olması onu mutlu ediyordu. Bir çocuğun başına gelebilecek en kötü şeylerden biri oldu. Katie o gün kaçırıldı.
It was a man kidnapped me and he had a knife.
Oh no, here he comes. I gotta go.
Spaceplex'ta olayın ardından polis bölgeyi boşalttı. O günün geri kalanında onu aramaya devam ettiler. Ama çabaları boşaydı. Çünkü onu bulamadılar. O gün onu kaçıran kişi onu bir yere götürmüştü. Kediyi bir dolaba doğru sürüklemeye başladı. Dolabın kapağını açtığında bir odaya giden tünelin kapağını fark etti. Onu kaçıran her kimse son derece yetenekli bir kişiydi. Tünel evinin duvarlarının arkasına kurulmuştu ve bir uzman tarafından özenle hazırlanmış gibiydi. Katie ve şahıs gizli kapıya ulaşana kadar emeklemek zorunda kalmıştı ve sonra odaya ulaşan kapağı açtı. Oda sanki bir zindan gibiydi ve içeriden kaçması imkansızdı. Kedi zincirlerle çevrili derme çatma ses geçirmez bir tahta kutunun içinde kirli bir yatak gördü. Sonra adam ona "Burası senin evin" dedi. Vaftiz annesi Linda'nın o gün aldığı telefon araması hakkında söyledikleri Long Island polisinin kaçırılma vakalarına bakan Dominic Veron'u endişelendirmeye yetmişti. Makineye vardığında Katie çoktan telefonu kapatmıştı. Bu onu rahatsız etmişti. Çünkü bu kaçırma olaylarının gerçek anlamda kaçırma olmadığını pek çok kez görmüştü. Bazı olaylarda kaçırılma vakası gibi gösteriliyordu. İstatistiksel olarak da haklıydı aslında. Çünkü adam kaçırma olaylarının %95'inden fazlası aslında yakın aile üyeleri tarafından gerçekleştiriliyordu. Ancak bu çağrıyla ilgili olağan dışı tek şey bu değildi. 9 yaşındaki bir çocuğun kaçırılma kelimesini kullanması da ona inandırıcı gelmemişti. Ayrıca 9 yaşındaki bir çocuk onu kaçıran kişiden nasıl kurtulup telefonu kullanabilmişti? Bu düşünce onun şüphelerini arttırıyordu. Şimdilik tüm şüphelerini bir tarafa bırakması gerekiyordu. Çünkü önceliği Katie'ydi. Bu tür bir vakada her dakika önemliydi. Onu çok vakit kaybetmeden bulması gerekiyordu. Aramalarla ilgili endişe duymuş olsa da sıkıntı içinde bir kız vardı ve bu kız tehlikedeydi. Spaceplex'ta Katie'ye ait hiçbir iz yoktu. Sanki hiç orada olmamış gibiydi. Ellerindeki tek ipucu ise Katie'nin Linda'ya yaptığı sıkıntılı çağrının kaydıydı. Bu yüzden Veron büyük silahları çıkarmaya karar verdi. O telefon görüşmesinin ses kasetini ve kaydeden cihazı FBI'ye gönderdi. FBI'den cevap beklerken Veron soruşturmaya devam etti. Doğal olarak olaya en olası şüphelileri inceleyerek başladı. Ana oyuncular işlevsiz, beceriksiz gerçek annesi Marilyn ve onun asıl endişe duyduğu vaftiz annesi Linda, ona tacizde bulunmakla suçlanan vaftiz babası Sal'dı.
Ama aynı zamanda aile dışında dördüncü bir şüpheli daha vardı. Kaçırılmadan önce onu gören son adam John Esposito'ydu. Bu bir akraba değildi. Dışarıdan bir aile dostuydu. Bu olayın ardında kirli bir şeylerin olduğunda polise söyleyen kişi oydu. FBI sonunda bulduklarını Veron ile paylaşmaya başladı. Görünüşe göre Katie'ye ait olan çağrı Spaceplex'ın önündeki bir telefon kulübesinden yapılmıştı. Bu çok tuhaftı çünkü eğlence merkezinde onun izini bulamamışlardı. Linda'nın telesekreterine mesaj bırakmaya karar vermeden önce görünüşe göre 19 kez Linda'yı aramaya çalışmıştı. Ama tüm bu ipuçları FBI'ın görüşme sırasındaki ses analizinin sonucuyla karşılaştırıldığında çok küçük detay olarak kalıyordu. Veron son dakika haberini veren FBI laboratuvarındaki bilim adamını asla unutmuyordu. Çünkü suçlunun elinden kurtulup Linda'yı arayan kişi Katie değildi. Bu daha önce kaydedilmiş bir ses kaydıydı. Bunu yapan kişi sesi kaydedip onlara çağrı yapılmış gibi gösterip aramanın da Spaceplex'ın yakınındaki telefon kulübesinden gelmiş gibi göstermek istiyordu. Dedektifin kafasında parçalar artık bir araya gelmeye başlıyordu. Ve suçlunun hepsini kandırdığı ortaya çıkmıştı. Katie'nin kaçırılması çok daha kötü bir şeyin paravanı olarak kullanılmıştı. Telefon görüşmesi bir kişi tarafından Katie Beers'ın kaçırıldığını düşündürmek için yazılmış bir senaryoydu. Zindanda ise Katie ne olacağını bilmiyordu ve elinden geldiğince savaşmaya karar vermişti. Tahta kutunun kapısının gevşek olduğunu fark etti ve ona doğru yöneldi. Onu uzun ve sert bir şekilde tekmelemeye başladı ve sonunda kapıyı kırmayı başardı. Güvenli bir şekilde oradan dışarı çıktı. Bu büyük buluş sayesinde sonunda kaçmanın bir yolu olabileceğini düşünmeye başlamıştı. Ama kutunun zindanın içinde olduğunu unutmuştu. Sonra rafların üzerine çıkıp kendi işine yarayacak bir şeyler aramaya başladı. Ve orada bir sürü anahtar vardı. Onları yanına aldı. Ardından içeride çıkan sesler onu kaçıran kişinin kulağına gitmişti. Adam zindana bakmak için harekete geçti. Katie onun geldiğini duyuyordu. Hemen yatağın altına saklandı. Giderek ayak sesleri daha yakınında yankılanmaya başlamıştı. Zindanın içine girer girmez tahta kutuyu kırdığını fark etti. Ardından Katie'yi yatağın altından çıkarttı. Ona esaret altındayken ilk o zaman cinsel saldırıda bulundu. Daha sonra ona esaret altındayken defalarca saldırıda bulunup istismar etti. Fakat bu detaylara hassasiyet içerdiği için girmeyeceğiz. Katie o günden sonra odada bulunan televizyonu açmayı başardı. Haberlerde polisin çağrının nereden geldiğini anladığını görmüştü.
Polis artık önceden kaydedildiğini biliyordu. Bu bilgi polisin Katie'nin nerede olduğuna dair birkaç teori oluşturmasına yol açmıştı. Polis artık sesin önceden kaydedildiğini biliyordu. Bu bilgi polisin Katie'nin nerede olduğuna dair birkaç teori oluşturmasına yol açmıştı. Bu arada Katie biyolojik annesi Marilyn ile ilgili haberleri izleyerek aile üyelerinin her birinin ifadesini duyabiliyordu. Marilyn'i haberlerde gördüğünde çok üzülmüştü. Çünkü gözlerinde onu özlediğini ve gerçekten bulunmasını istediğini görebiliyordu. Ve bu onu biraz rahatlatmıştı. Katie cinsel istismarı nedeniyle Sal'a suç duyurusunda bulunduktan sonra velayetini kaybetmişlerdi. Bu yüzden kaçırılma olayın arkasında Sal ve Linda'nın olduğundan şüphe duyuluyordu.
Our biggest concern is that we find this child well and safe.
Bu konuşmayı duyduğunda sinirlenmişti. Veron'a göre birisinin kaçırılması ya da öldürülmesi için bir neden olan varsa suçlu da o olabilirdi. Çünkü Sal cinsel istismar nedeniyle ciddi cezai suçlamalarla karşı karşıya kalmıştı. Ancak Veron hemen bir sonuca varamadı. Çünkü suçlu Sal olmayabilirdi. Başkaları suçu onun üzerine yıkmak için fırsatı kullanmış olabilirdi. Gerçek annesi ve küçük kardeşi John, Katie'ye yapılan kötü muameleyi duymuşlardı. Ve onu kurtarmak için bir kaçırma olayı planlayıp Sal'ı hapise attırmak için yeterli nedenleri vardı. Onu dışarı çıkarabilir, telefon görüşmesi için ses kaydı alıp oraya bırakabilirlerdi. John Esposito'nun çantaları elinde tutmasını da sağlayabilirlerdi. Ama bu teori bir süre sonra yok olmaya başladı. Çünkü aile bireylerinin her birinin sağlam mazeretleri vardı ve evlerinde hiçbir delil bulunamamıştı. Bu yüzden polis listedeki son adam olan John Esposito'nun ayak izlerini takip etmeye başladı. John'ın evinde bir inceleme yapmaya başladılar. Ancak suça dair herhangi bir kanıt bulamadılar. Ertesi gün özgeçmiş dosyası ellerine geldi. Big Brothers'la iletişime geçtiklerinde son derece şüpheli biri olduğu ortaya çıktı. Şüphelinin gururla üyesi olduğunu iddia ettiği Big Brothers, Big Sisters derneğini aradıklarında John'un hakkındaki karanlık gerçeği öğrendiler. Aslında bu derneğin bir üyesi değildi. Oraya üye olmaya çalışan birisiydi. Katie'nin kaybolmasından 15 yıl önce 7 yaşındaki bir çocuğun kaçırılma olayına karıştığını öğrendiler. Bu yüzden dernekten atılmıştı. Bu olay medyanın da dikkatini çekmişti. TV'de Katie bir numaralı şüphelinin Esposito olduğunu görmüştü. Habercilerin evinin önünde kamp kurduğunu görebiliyordu. Ve henüz tahmin edemediyseniz Katie'yi kaçıran kişi en yakın arkadaşım dediği adam John Esposito'ydu. Aslında bunca zaman plan yapıyordu ve onu kaçırdığı güne kadar entrikalar çevirmişti. Büyük John ona bunu yapacak son kişiydi ama bunu yapmıştı.
Katie polisin sonunda doğru yola girmesiyle rahatlamıştı. Ama Esposito'yu suçlayacak ellerinde hiçbir şey yoktu. Daha da kötüsü her geçen gün Katie'nin canlı olarak kurtarılma umudu azalıyordu. Çocuğun boynunda zincirler vardı. Aldığı anahtarlardan biri bu zincirlerin bağlı olduğu kilidin anahtarıydı. O evde yokken zincirlerini açıyor, odanın içinde biraz olsun serbest kalıyordu. Onun sesini duyduğunda hemen zincirleri geri takıyordu. Polis evin etrafında 7/24 onu izliyordu ve attığı her adımı takip ediyordu. Çaresiz kalan John, Katie'den çaresizce isteklerde bulunmaya başladı. Ondan ölü taklidi yapmasını istiyordu. O da fotoğrafını çekip polislere ölmüş olduğunu gösterecekti. Bu sayede polisin onu aramaktan vazgeçeceğine inanıyordu. Ama Katie bunu yaparsa kurtulma şansının olmayacağını biliyordu. Bu fotoğrafları almaması için getirdiği yiyecekleri yememeye başladı. İçine uyku ilacı katıp onu uyuttuktan sonra fotoğraflarını çekebileceğini biliyordu. O günden sonra fazla uyumamaya başladı ve onunla yüzleşmek istiyordu ve sözlerinde daha da sertleşmeye başladı. Çünkü o okula gitmek istiyor, yeni bir hayatta aile kurup yaşamını sürdürmek istiyordu. Fakat John da ona benimle evleneceksin, benden çocukların olacak, bundan sonra beraber yaşayacağız diyordu. Katie onu kızdırmayı göze alarak hayır seni istemiyorum, senden çocuğum olmayacak, senden tiksiniyorum diyordu. John, polisin aşırı baskısı, Katie'nin dırdırı ve saldırgan tavrı yüzünden iyice bunalmıştı. Katie'ye olayları anlatırken lafın arasında intihar etmek istediğini veya kaçıp kurtulmak istediğini söylemişti. Yaşamak ya da kaçmak. Eğer buna izin verirse muhtemelen onu öldüreceğini ya da zindanda ölüme terk edeceğini biliyordu. Ona hasta olduğunu ve kendini iyi hissetmediğini söyledi. Sürekli bunları her gün tekrarlıyordu. Ona sorular sorup kendini iyi hissetmediğini söylüyordu. Sonunda onu yıpratmayı başardı. John avukatıyla konuşmak istedi. Ona söylemek istediği önemli bir şeyin olduğunu belirtmişti. Katie'nin nerede olduğunu biliyorum demişti. Avukat nerede diye sordu. Duvarın arkasında diye cevap verdi. Bu konuşma John Esposito'nun sıradan adam kaçıran biri olmadığını gösteriyordu. Bu olayın arkasında bir beyin vardı. Daha sonra John zindanların ortaya çıktığı her anda polise eşlik etti. Polis inşa ettiği zindanı ortaya çıkarmak için 30'dan fazla işlem yaptığını görünce şaşkına döndü. Dolabın üzerinde tekerlekli bir kitaplık vardı. Önce onu yerinden çıkarmanız gerekiyordu ve sonra yere serilmiş halıyı yerden kaldırmanız gerekiyordu. Ardından yerde 200 kiloluk bir beton blok ortaya çıkıyordu ve onu da kaldırmak için garaja gidip halatı tavana asıp çekmeniz gerekiyordu. Sonra bu beton kalktıktan sonra yer altına giden 2 metrelik tünelden geçmeniz gerekiyordu. Bu tünele gitmek için de emeklemeniz şarttı. Aslında bu alan yıllar öncesinden planlanarak yapılmıştı.
Ve bugün için yıllardır hazırlanıyordu. Polis ekipleri oradan aşağı doğru inip kapıyı açtıklarında Katie oradaydı. Ve ona polis olduklarını, güvende olduğunu söylediler. Herkes o hayatta olduğu için çok sevinmişti. Katie odadan çıkıp kanepeye oturduğunda gülümsüyordu. Sanki kötü bir film onun için sona ermişti. John tüm suçlarını itiraf etti ve 15 yıl ağırlaştırılmış hapis cezasına çarptırıldı. Polis John'ı içeri atmakla kalmadı. Katie'nin yaşadığı kötü aileden de onu kurtardı. Bu olayın ardından ailesinden alınan Katie koruyucu bir aileye verildi ve bu ailede güzel günler geçirdi. Gerçek bir anne baba ve kardeş sevgisi gördü. Ayrıca Sal'a karşı açtığı davayı da sürdürdü ve onu da parmaklıkların arkasına göndermeyi başardı. Şimdi evli ve iki çocuk annesi. Mutlu bir ailesi var ve kitapları en çok satanlar listesinde yer